19 Şubat 2023 Derin Temizlik. Yeni bir realite. Ben sertifikalı kolaylaştırıcısı, festif kolaylaştırıcısı, baz kolaylaştırıcısı, <laughs> beden kolaylaştırıcısı. Hay şimdi. 7 adım öğretmeni SAHİDE Kızılkaya, İzmir ve İstanbul'da eğitimler veriyor. Evet, Gaye Hocam, kendini tanıt. Sessiz alacağım herkese. İstediğiniz zaman sesinizi açın bir saniye. Daha net sesimiz size ulaşsın diye yapıyoruz. Siz daha iyi duyabilmek için, daha iyi görebilmek için. <laughs> Gaye Hocacığım sesini açar mısın? Gaye Hocam, ben ve sizlerle yeni bir aya hoş geldin diyoruz. Gaye Hocam da kendini tanıtır mı?
Tabii ki. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Güzel hocam.
Ben Gaye Doğanay, Çanakkale'de yaşıyorum. 2019'dan beri Access Bars uygulayıcısıyım. Access Bars'la hayatımın her alanının değiştiğini hissediyorum. Özellikle 2019 yılından beri. En çok kullandığım mantrası hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir mantrası. Bu mantranın çok tılsımlı bir güce sahip olduğunu hissediyorum. Kullandıkça insanın ruhunun, zihninin, bedeninin yenilendiğini hissediyorum. Access Bars'ın birçok araçlarını hayatımda aktif hale getiriyorum. Özellikle en çok kullandığım hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün gibi sorular. Ve daima soruda kalmayı seçiyorum. Access Bars'la kendimde bir de şunun farkına vardım. Yaratım gücümün daha çok hızlandığını hissediyorum. Çünkü ağzımdan çıkan bütün sözcüklerin bir haftaya kadar kalmayıp gerçekleştiğini hissediyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Çünkü ben ne istersem isteyeyim, seçiyorum. Evet, seçimlerin yarattığına inanıyorum. Ve aynı zamanda UC Reiki Master'ım, Kundalini Reiki Master'ım, birçok alanda aktifim. Hala da aktif olmaya devam ediyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Koşulsuz sevgi iletiyorum. Ailemize hoş geldiniz.
Çok teşekkürler canım hocam. Nihal'cim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Nihal'cim kendini tanıtır mısın?
Efendim hocam.
Kendini tanıtır mısın tatlım?
Merhabalar herkese. Bilinç Rehberlik Atölyesi asistanıyım. Öncelikle oradan başlayayım. Said Hocam'la kitap atölyelerinde tanıştık. Bana Access sevgisini aşılayan zatı <laughs> muhteremdir. Hani ben Access'e duymuştum böyle 10 yıl falan önce ama hiç böyle ilgimi çeken bir şey değildi. Ama bir bakayım ne yapıyor bu insanlar falan derken kitap atölyeleriyle Said Hocam'la tanıştık. Sonra birkaç seminer aldım. Şu an 3 tane BARS uygulayıcı eğitimini aldım. Henüz BF olmayı seçmedim. Foundation Ve beden sınıfı eğitimlerini aldım 3 günlük. Ayrıca Said Hocam'dan yine 7steps 7 adım eğitimini aldım. Yani Access'le hayatım değişti. Gerçekten hani değişti ama eski Nihal'le yeni Nihal arasında uçurumlar var. Ve ben ilk Bars eğitimini kızımla aldım. Kızım 15 yaşında. Kızımın yüzünde ergenlik sivilceleri vardı ve ilk Bars'ta sivilceleri gitti. Bundan daha iyi nasıl olur? Yani Access'i hayatınıza alın. Ya bir şekilde alın. Gerçekten hayatınız değişiyor. Ve ben de hani az önce Said Hocam dedi, hep gülümserdim, gülerdim. Ama şimdi gözlerimin içi gülüyor. Böyle yanağım şey olmasa da, dudak hareketi yapmasam da evet gözlerimin içi gülüyor ve bu ışık herkese yansıyor.
Ağrıyor. Yanaktan ağrıyor.
Access'in ve Said Hocam'ın varlığına minnettarım. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız sizler de.
İyi ki varsın Nihal Hocam. Varlığına şükran, seçimlerine şükran. Sen seçtin ve biz de birbirimizi bulduk. Kolaylaştırıyoruz hayatımızı. Nihal'in bahsettiği kitap atölyesi de salıları oluyor. O da ücretsiz bir çalışmadır. Nihal ve Gaye Hocam ulaşırsanız liste oluşturuyor. Onlar birebir size duyuruları yapıyorlar. Haberiniz olsun. Ücretsiz etkinliklerden haberiniz olabilir kolaylıkla. Bu arada nasıl güzel bir kalabalık var. Bundan daha iyi nasıl olur? Sizden ricam. Şimdi ben görüntümü kapatıyorum. Ne okusam acaba <laughs> size şimdi? Mantrayı söyleyeyim. Mantra mantra diyoruz. Ya da gün içinde hangi araçları kullanıyorsunuz? Mantranın haricinde. Çeldiriciler bahsettik biraz önce. Çeldiricileri nasıl temizliyorsunuz? Kolaylıkla var mı bir yönteminiz temizlediğiniz? Bir de böyle devam edeyim. Şimdi çeldiriciler, o caydırıcılar var ya, o caydırıcılar. Hayatınızın içine ederler. Ve her gün çeldiricilerle karşı karşıyayız. Biz geçen ay çeldiricileri temizledik alanımızda. O prosesi de yarın Gaye ve Nihal tekrar atsın ilk defa katılanlar için de. Ve onun şeyi de paylaştık herhalde YouTube'da, değil mi? Bir bölümü. Onu da atabiliriz. Ne melem şu şey çeldiriciler. Onlar ne? Üzgünlük, kızgınlık, nefret, hiddet.
Öfke, suçlama, suçluluk duygusu, utanç, aşk, seks. <laughs> Daha ne var? Ölüm, yaşam, hayat, realite, iş, ilişki. Daha şu an atladığım da olabilir. Huzur. Diyeceksiniz ki hadi tamam ölümü anladık da hayat ne falan. Dostlar, bunlar bizi bilinç dışına itecek olan ipin üzerinde gibisin. Yani ipin üzerinde yürüyorsun çeldirici. Birden aşık oldun diyelim. En güzel örneği vereyim. Aşkın neresi çeldirici? Hocam hayatıma bir aşk gelsin. Tamam gelsin eyvallah. <laughs> Aşk gelsin de tatlışım benim, yakışıklım benim. Aşk gelsin de şöyle bilinçle gelsin. Eyvallah o zaman kabulümüzdür. <laughs> O nasıl olacakmış? Hani derler ya birine işte bir şey. Ay onu elleme o aşık. Onun ayakları <laughs> yerde değil havada falan diye. İşte bizi bilincin dışına iten çeldiriciler. Bilinçten işlemediğinizde hayatınızı sizin için katkıdan yaratamazsınız. Bilinç, hayatınızı daha katkıdan yaratmanızı, olasılıklara davet eden bir alandır. Farkındalığın olduğu alandır. Sizin yaratım yaptığınız alandır. Hayatınızı daha da yarattığınız alandır. Bilinç her şeyi içine alır. Bu ölümdür, yok üzüntüdür, hepsini içine alıyor. Orada biz Retmi, hoş geldin. Sessize alırsan size teşekkür ederim. Adınızı da yazarsanız çok mutlu olacağım. Şimdi bakın dostlar, biraz önce yüzümü kapattım, konuştum. Bir de böyle yüzümü açıp konuştum. Hangisi size daha çok aktı? Kapatarak mı konuşayım, devam edeyim? Ne dersiniz? <laughs> Açtığınız için yüzlerinizi teşekkür ediyorum. Banyoda da olabilirsiniz, tuvalette de olabilirsiniz, sorun yok. Makyajsız da olabilirsiniz, yatakta da olabilirsiniz, sorun yok. Teşekkür ediyorum. Enerjiler nasıl güzel akıyor. Varlığınıza şükran. Teşekkür ederim. Kendimi böyle daha iyi hissettim. Teşekkürler. <laughs> Evet, ikinci sayfaya baktım. İkinci sayfa uygun yoksa. <laughs> Evet, görüntüler açıl, susam açıl. Burada değil misiniz yoksa başka bir yere mi gittiniz? Eğer uygun değilseniz hay hay. Ama uygunsanız, eğer açarsanız görüntünüzü çok mutlu olurum. 1, 2, 3, 4, 5 gibi. <laughs> Bir de böyle bir şey var. <laughs> Hiç olmazsa adınızı yazın. <laughs> Bir de şehirlerinizi yazabilirseniz önüne çok mutlu olacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Hu hu. Adın ne?
Sevgili dostlar, uygun olanlar açarsa çok mutlu olacağım. Adlarınızı da yazarsanız, hatta şehirlerinizi yazarsanız çok daha mutlu olacağım. Neden biliyor musunuz? Enerjiler öyle daha çok akıyor ve ben daha fazla katkı olabilirim, hediye olabilirim. Şimdi 1, 2, 3, 4 diyor ya, neden isim isim diyorum? Orada in mi var, cin mi var bilmiyorum. <laughs> Orada kim var bilmiyorum yani. O yüzden o da beni şey yapıyor, huzursuz ediyor.
Ben yazamadım, bilemediğim için yazamadım ismimi.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5 konuşmadı ama başkası konuştu. Tamam, teşekkürler. Bu geri bildirim için de teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Tamam. Uygun olmayanlar okey. 1, 2, 3, 4, 5 de bilemedi galiba.
Hocam ben Gülsüm Adana'dan programımız canlı yayına katılmıştım geçen gün, hatırladınız mı?
Evet, hoş geldiniz. Nerede? Yusuf. Heh, gördüm.
Buradayım.
Heh, hello.
Evet, buradayım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Evet, Adana. Bu arada dostlar, başımız sağ olsun, geçmiş olsun. Bunun bize hediyeleri ne, buradaki bilinç ne, bunun altında yatan bilinç nedir? Gülsümcüğüm iyisiniz değil mi?
İyiyiz hocam. Ama böyle kaygılarımız ilginç bakış açımla oluşmaya başladı.
Buna
Çünkü artçılar da bizi biraz fazla sallıyor yakın olduğumuz için bu bölgeye. Öyle idare edip gidiyoruz yani. Ben yani uyuyamadığım için ilaç vermişlerdi ama onu bile almaya korkuyorum uyur kalırım diye. Tabii bunların hepsi ilginç bakış açısı yaratmayı seçmiyorum burayı.
İlginç bakış açısı yapalım. Ve Gülsümcüğüm sen alandasın zaten, onu fark ettik.
Evet.
Nihal sana yapmayacak mıydı seans? Değil mi? Ben o kadar çok konuştum ki.
Yok, o Gönül Hanım'da hocam.
Değil miydi?
İstanbul'a geçiyorlar bugün.
Gülsüm ben mi <laughs> konuştum diyorum. O kadar çok kişiyle konuştum ve seans yaptım ettim sonra.
Konuşabilir miyim?
Hocam bir seans yapmadık sizinle.
Efendim.
Normalde yapacaktık. Benim iletişime geçtiğim arkadaşımızın cenazesi olmuş sanırım.
Ha.
Ha, ben Gülsüm Hanım, evet. Tamam.
Evet evet.
Yarın birkaç kişi daha var hocam.
4 kişi falan oldu şu an için.
Süper. Bundan daha iyi nasıl olur?
Onun listesini göndereyim. Gülsüm Hanım, yarın bir görüşelim mi sizinle?
Tamam, tamam. Ben ne zaman hazırım.
Tamam.
Dostlar, buradan tekrar duyuru yapalım.
Çok teşekkür
Deprem bölgesindeki dostlarımız ve yakınlarına, Nihal Ankara'da, ben İzmir'de ve seçen dostum varsa, Bars uygulayıcısı, BF, CF olanlar, ben ücretsiz, benimle birlikte, bizimle birlikte yapabilirsiniz. Ücretsiz seanslar ve kolaylaştırmalar yapıyorum online ve canlı. O günden beri.
İyi akşamlar hocam.
Şubat'tan beri. Fatma da yapıyor örneğin Mersin'de, biliyorum. Değil mi?
Evet, evet hocam, Mersin'de olan varsa ben de yapabilirim. Biliyorsunuz. Ücretsiz yani, kesinlikle şey yapmıyorum. Yapıyorum yani.
Harikasın. Varlığınız olduğunuz alana şükran.
Yani <clears throat> bana da yönlendirebilirler yani, numaramı verip görüşebiliriz hocam.
Fatma da Mersin. Tamam. Harika. Başka varsa yapabilirim diyenler Nihal'e ulaşsın. Şehirlerde sizleri buluşturalım. Hediyelendirme gruplarında buluşturalım. Şimdi dedi ya Gülsüm, korkuyorum, ediyorum. Bunların hepsi çeldirici ve çok doğal böyle olması. Bir bar seansı aldığında çok rahatlayacaksın Gülsüm. Ben herkesi bir sessiz alıyorum. İstediğinizde sesinizi açın. Benim sesim serahat diye sessiz alıyorum. Evet. Bulunduğunuz yerden eğer seçiyorsanız ben de online yapabilirim. Ya da İzmir'e gelenler oldu örneğin. Onlara da randevulaştık. Sıraya aldım. Seans yapacağım. Online yapıyorum, canlı yapıyorum. İstanbul'a gideceğim. İstanbul'da olanlar var, sonra geçenler, onlara da yapabilirim. Nihal'e ve bana ulaşınız. Benim de böyle naçizane katkım oluyor ve SOP'ler çalıştırdık. YouTube'da var. Oradan izleyip alanınızı halen açabilirsiniz. Ne zaman izlerseniz izleyin o seansları her zaman aktif, kendinize göre dönüştürerek o seansları yapabilirsiniz. Ve bugün 30x30'a neden başlıyoruz? Aslında biraz daha bekleyecektim. Yok dedim, başlayalım ki sizlerle bir an önce buluşalım. Bilinçten de sohbetlerimizi yapalım. Şimdi biz diyoruz Medyacığım, Nihal'e ulaş tatlım. Medya arkadaşımız da katkı olabilir. O da söyledi, o da İzmir'de. Bundan da aynı soru. Teşekkür ediyorum tatlım.
Şimdi depremzede dostlarımız orada çok sarsıldılar. Alanda hızlıca rahatlamaları, daha bilinçten hareket edebilmeleri için, o çeldiricilerden çıkmaları için bolca seans ve kolaylaştırma ve araçlarda kalmaları. Tabii bunun yanında eğer bildiğiniz her ne varsa onları da yapabilirsiniz. Diğer öğretiler, dualar hepsi şu an sizin ruh ve beden sağlığınızı koruyacaktır. Eskiler ne der? Üzüntü insanı mezara, hayvanı kazana götürür. Şu an şu soruyu sorun. Bu nedir? Şu an yaşadığımız her neyse bu nedir? Burada ben ne yapabilirim? Ben Saide olarak ne yapabilirim? Ayşe Antalya'da ne yapabilir? Mutlu Antalya'da ne yapabilir? Bak Mutlu Antalya'da Ayşe. Şayka ne yapabilir? Ben ne yapabilirim? Ve burada olan şeyi bir görün. Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştirebilirim? Bu soruları sorduğunuzda anında da cevap gelebilir, alandan da cevap gelebilir. Örneğin bana ne? O zaman sordum, sürekli soruyorum, halen de soruyorum. Bu bizim 4 sorumuz muhteşem alan açan sorumuzdur. Lütfen bu sorularda kalın ve ötesi sorularda kalın, araçlarda kalın biliyor iseniz. Bilmiyor iseniz, şimdilik bize takılın, videoları izleyin ya da her ne biliyorsanız lütfen onu yapın. Size iyi gelen şeyi yapın. Mutluluğunuzu, neşenizi koruyun. Çünkü siz kendinizi hasta eder ve kötüleştirirseniz hiç kimseye faydanız, katkınız olmaz. Aynı zamanda hani şey diyoruz, depremzede arkadaşlarımız ve oradakiler diyoruz ama sizler de alandan empatsınız. Hem onların ağrısını, sancısını, korkusunu hissediyorsunuz ve kendinizin gibi sanıp hayatınızı ve bedeninizi, alanınızı bloke ediyorsunuz. Ya da sosyal medyada izlerken de onun içine girip var olan kendi yaşamınızdan vazgeçiyorsunuz. Eğer sen kendinden vazgeçersen kime faydan katkın olacak? Lütfen. Uçak düşüyor. Çok klasik bir örnek. Uçak düşüyor. Bu maskeler düşüyor. Çocuğun ve sen varsın. Maskeyi çocuğuna mı verirsin, kendine mi? Eğer çocuğuna önce verirsen sen öldün. Çocuğun zaten beceremedi. Onu nasıl koruyacak? Sen önce kendine takacaksın. Nefes alıp yaşayabileceksin ki ona da faydan olabil. Önce kendini. Lütfen. Ruh ve beden sağlığınızı koruyun ki katkı sağlayabileceğiniz insanlara, varlıklara ve gezegene hediye olabilir.
Şimdi hep birlikte hangi enerji alan bilinç olabiliriz? Daha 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 ötesini yaratmak için. Hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Burada neyi algılayalım, bilelim, olalım, alıp kabul edelim? Buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Bu prosesi bir ay boyunca yapacağız. İlk defa alandan olanlar varsa bu bir proses. Temizleme cümlesi söyleyeceğim şimdi. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Bu bizim Access Consciousness'ta sihirli sopamız gibidir. Alanı temizler. Şimdi bizim, hoş geldin Songül, ilk defa katılanlar, hoş geldiniz, varlığınıza şükran ve diğer dostlarım. Ben ekranı açacağım. Bu prosesi yapacağız. Kendiniz ve gezegen için nasıl bir hediye olacaksınız? Onun yaratımını bu akşam start veriyor olacağız. Hazır mısınız? Proses ile biz alan açıyoruz. Önümüzde duran, alanımızda olan bakış açılar, yargılar, projeksiyonlar, redler, bizi yaşamaktan alıkoyan her ne varsa hepsini temizliyoruz. Okey mi? Proseslerle. Kelimelerle oynuyoruz biz Access'te. Bu bir kuantum fiziği. Kelimelerle hayatımızı daha kolay, daha neşeli, daha ihtişamlı yaratıyoruz. Alan açıyoruz. Soru soruyoruz sürekli. İlk defa katılanlar için. Hızlıca öyle geçeyim. Ve dostlar, benden, Access Consciousness'tan, Gaye hocamdan, Nihal hocamdan, buradaki tüm dostlarımdan, bu akşamdan, bu prosesten, kendinizden ne kadar beklentiniz, projeksiyonlarınız, yargılarınız, redleriniz, ayrımlarınız, işte ben proses yaparsam şöyle böyle olur, ne varsa hepsine yıkıp yaratımını iptal edelim mi? İlişkilerimizi yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Evet demeniz olayı aktif eder. Katkıyı aktif eder. Evet. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. SOP'ler <laughs> çalıştı ben demeden. SOP'de olasılıklar senfonisi. Hayatınız olasılıkları yaratacak bir enerjidir. Eğer alıp kabul ederseniz gönderiyorum. Zaten kendiliğinden akmaya başladı. Bariyerlerinizi indirin. Bariyerler in dediğinizde iner. Bariyerler in, bariyerler in, bariyerler in dediğinizde iner. Alanınızdaki bariyerler in, bariyerler in. Sanki etrafınızda böyle lastik bir duvar varmış gibi. İndirin onu, onunla oynayın. Merhaba bariyerlerim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nihal, mesajları okuyorsun değil mi tatlım? Ben takip edemiyorum.
Evet hocam, okuyorum ben.
Bariyerlerin, bariyerlerin, bariyerlerin. Teşekkür ederim sevgili bariyerlerim. Şimdiye kadar beni korudun. Artık sana gereksinimim yok. Lütfen iner misin? Yeryüzü ana, benim indiremediğim bariyerleri sen indirir misin? Güle güle. Onlarla evlenir. Ah, in, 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 in. Bıs diye de indirebilirsiniz. Asansörün birinci kata inmesi gibi. Bıs diye inebilir. Evet. Ekrandan ben prosesi vereceğim. İlk 15'i Gaye Hocam'la biz yapacağız. Sonraki 15'i seçen dostlarım, elinizi kaldırın ya da chat'e yazacaksınız. Nihal Hocam sırayla sizlerin enerjisiyle, hepimizin enerjisi birlik olacak. Bakalım birlik alanında neler yaratıyor olacağız. Alanımızı genişletelim. Bugün, hemen şimdi. Evet Özgeciğim. Ha, ben de söz istiyorum sandım. <laughs> Okumak için. Özge acı bak Ankara görüyorsun. Ankara hemen başkent hemen <laughs> birinci sırayı aldı. <laughs> Bilenler hemen el kaldırıyorlar. <laughs> Evet. Bakayım diğer sayfada kimler var? Tanıdık ve yeni katılan dostlarımız var. Hoş geldiniz hepiniz. Sorunuz var mı? 1, 2, 3, 4, 5 adını halen yazamamış. Adınızı yazabilir misiniz ya da bize bir ses verebilir misiniz? Yoksa çıkarmak durumundayım sizi toplantıdan. Öyle bir alanıma enerji geldi. Burada mısınız? 1, 2, 3, 4, 5. Naziye Ankara. <laughs> Naziyeciğim. <laughs> Gözü seveyim bir saattir 1, 2, 3, 4, 5 diyorum sana. <laughs> Çocuklar mı yazdı onu 1, 2, 3, 4, 5'i? Sonra düzelttir onu lütfen. Tamam mı? Evet. Tamam, tamam. Bak yırttın. Az daha <laughs> çekiyordum sifonu. <laughs> Evet. Tamam. Karanlıkta olduğun her yeri kapatını iptal ediyoruz. Poken pot, karanlıkta olduğunu inandığın her yeri. Ay ay. Artık başlıyoruz. Ha, şeyden bahsedeyim bir taraftan. Bu bir ay sürecek. Zaten şu an görüntülerinizi kapatabilirsiniz. Sorun yok. Çünkü ekrana ben Ekranda 3-4 kişi görünüyor. Ekranı verdim. Ve prosesi okuyacak olan arkadaşlarım görünecek. Şimdi Bilinç Rehberlik Atölyesi derin temizlik. 30 çarpı 30, 30 akşam yapacağız. Bugün biraz böyle tanıtım hızlı şey oldu, uzadı. Normalde 23'te başlayacağız, 23.50'de bitireceğiz. Ve şeyleri çabuk bitirirsek ben de size her gece birkaç araç ve kolaylaşma bu akşam olduğu gibi alandan katkı olmayı seçiyorum. Okey. Prosesimiz 19'unda başladı, 20'sinde tamamlayacağız bayram öncesinde. Bakalım, ben bunu sabahları yapmıştım sizlerle canlı yayında. Ondan önce başka bir arkadaşımla 30 gün yaptım ve benim hayatımda mucize açılımlar yarattı. Access Consciousness eğitimi alanlar bilir. Bu kitapçığın önünde yazar. Muhteşem bir prosestir. Farkında bile değildir. Birçok arkadaşım eğitimi almıştır ama bunu görmemiştir. Şimdi neler mümkün? İzin verin. Okey. Evet, gerçek diye başlıyoruz. Gerçek de bir araçtır. Gerçek diye başladığınız her şey daha fazla alanda aktif olur. Gerçek. Hemen, şimdi tüm realiteleri değiştirecek. Neyi farklı olabilirim ya da yapabilirim? Burada neyi algılamalısın, bilmelisin, olmalısın, alıp kabul etmelisin. Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı tümünü iptal eder misiniz lütfen? Evet. Evet demeniz enerjileri aktif eder <clears throat> dostlarım. Evet, iptal ediyorum, POC and POD demem bile yeter. Ya da sadece evet bile diyebilirsin. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Gaye Hocam buyurun.
Gerçek, hemen, şimdi tüm realiteleri değiştirecek neyi farklı olabilirim ya da yapabilirim? Burada neyi algılamalısın, bilmelisin, olmalısın, alıp kabul etmelisin? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımın tümünü iptal eder misiniz? Evet. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds.
Gerçek.
Hocam çok özür dilerim. Bende ekran yarım görünüyor. Prosesin tamamı görünmüyor. Gaye hocam net görebildi mi?
Herkes görebiliyor mu?
Ben başka yerde açtım prosesi. Bende de yarım.
Ekranda net görünmüyor hocam. Yani tamamı yok.
Bizde de görünmüyor.
Evet.
Ekran tam açılmadı zaten. Dönüyor.